Üç, dört, Es. Bu aşka bir ad koyamadık mı? Bir mutluysak bir ağlamadık mı? Bir kavuşup bir ayrılmadık mı? Ölümüne sevda bu. Bir dargın bir barışık arpej. İşte bizim hikayemiz. Merhabalar, Suat Suna Aşkın Adı isimli parça. Orijinali mi minör. dört dört düyek ritimle başlayalım. Ritmimiz şu şekilde. A, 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 Y, A. A, A, Y, A, A, Y. Üst sıradakiler üst tellere, alt sıradakiler alt tellere vurulacak. Düm ve teklerle okuyabiliriz. Üst sıraları düm, alt sıraları tek diye okuyorum. Düm, tek, dümü, düm. Düm, dümü, tek, teke. Düm, tek, dümü, düm. Düm, dümü, tek, teke. Hızlandırıyorum. Duyumumuz bu olacak. Harflerle ezberlenebilir. A, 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 Y, A, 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 Y, A, A, Y, A, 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 Y, A, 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 Y, A, A, Y. Oturtmak için en az iki tur peş peşe bağlamamız gerekiyor. Vahde ritmimiz ise şu şekilde. A, A, Y, Y, A, A, Y, Y, A, A, Y. Yine bir üstte bir altta, bir üstte bir altta vuruluyor kelimeler. A, A, Y, Y, A, A, Y, Y, A, A, Y. Hızlandırıyorum. A, A, Y, Y, A, A, Y, Y, A, A, Y, A, A, Y, Y, A, A, Y, Y, A, A, Y. Dümdü tek de tek, düdümdü tek teke, dümdü tek de tek, düdümdü tek teke diye çalışılabilir. Şimdi ilk önce bu yıldızlı mi minör akorumuzla başlıyoruz. S R sıralı vur telleri anlamında. Mi minörü bu şekilde tuttum. Yukarıdan aşağı sırayla vuruyorum baş parmağımı. İsterseniz işaret parmağınızı da kullanabilirsiniz. Bir dargın bir barışık. Tam B yediye geldiğimiz yerde barışık kelimesinin üzerinde B yedi, Si yedili. Bunu çalarken arpejle çalıyoruz. Ve tekrar bir sonraki Si yedili de tekrar S R bakın. İşte bizim hikayemiz. P, I, M, I, A, I, M, I kolayıma geldiği için onu tercih ettim. Bakın bir tane R notası var. Boş tel R ifade ediyor. Yanındaki siyah nokta R telinin sembolü. İşte bizim hikayemiz. Bir bas geçkisi oluşturuyoruz. Re, do şeklinde vuruyorum. Ama do'yu akor şeklinde alacağım. Re, do majör bu şekilde. İlk önce bası çalıyorum, aşağı doğru indiriyorum. Re, do, ne sen mutlusun ne de ben. Bitmez bizim dertlerimiz gibi. Arpej olan yerlerde arpej, sıralı çalınacak yerlerde tek vuruşlarla yumuşak bir şekilde tuşe yapıyoruz. Mi minörü altına re ekle. Mi minörü bu şekilde basıyoruz. Re eklemek için şöyle basarsanız daha güzel olacaktır. İşaret parmağı yukarı alarak. İlk çekişimde re de çekiyorum. Sonra istediğim gibi bir dört dörtlük arpej. bir, iki, üç, dört ve iki, üç, dört, sekiz tane yarım vuruş çekeceğiniz bir arpej yapıyoruz. Biraz kulaktan gideceğim.
Neden sensizim anlamak çok zor. Bunları arpej çalacağız ama ben akorları göstermek istedim. La minörün altında mi duyur diyor. La minör akorun altında zaten mi sesi var. Bunu duyurmaya çalışıyoruz. İlk mi'yi çekiyoruz. Re, sol majörü bu şekilde tutup altında bir re notası çekmeye çalışacağız. Fa diyez dimde de zaten do var. O do notasını çekmeye çalışacağız. Yani bir melodi oluşuyor bakın. Kulağımız neyi dinliyor? Mi, re, do. Bir melodik yapı oluşturmak amacıyla yaptığımız bir şey. Önce re ile başlıyor bakın. Re, mi, re, do. Neden sensizim anlamak çok zor. Neden kavuşmaz elimiz? Burada ne yaptım? Re, do, si. Şöyle oluyor. Mi minöre re ekledik. Re majöre do ekliyorum şu şekilde basarak. Do majöre si ekliyorum şunu açarak. Pozisyonlarınız bunlar. Neden sensizim anlamak çok zor. Neden kavuşmaz elimiz? Seviyor, seviliyorum. Burada yaptığımız hareket fa diyezin altında do, sonra si, do, si ve si yedili. Ama kader mi tek engelimiz? Evet, bir yarım ölçü mi minör, yarım ölçü B yedi, si yedili. Yani bir iki üç dört, bir iki üç dört. Mi minör akorunu V S yazmış. V S'de vur sal ifadesi. Yani vurup salacağız, kısa gösterim. Tek vuruş atıyoruz ve bekliyoruz. Süreyi sayıyoruz. Kader mi tek engelimiz? Bu aşka bir ad koyamadık mı? Bir mutluysak bir ağlamadık mı? Bir kavuşup bir ayrılmadık mı? Ölümüne sevda bu. Düyek ritmi tam şu la minörde başlatıyoruz. Düm tek teke tek, düm dümü tek teke, düm tek dümü düm, düm dümü tek teke. İki versiyonu var aslında. İstediğinizi kullanabilirsiniz. Bu aşka bir ad koyamadık mı? Bir mutluysak bir ağlamadık mı? Bir kavuşup bir ayrılmadık mı? Burada bir yarım ölçü geldi. Yarısı la, yarısı si çalacağız. Düm tek teke tek, düm dümü tek teke. Düm tek dümü düm, düm dümü tek teke. Ölümüne sevda bu.
Yarım mi çaldım. Yarım si çaldım. Vokali burada biraz yükseltiyoruz. Sevda bu yukarı doğru. Sonra mi vur kapa. V K vur kapa. Vurup çok kısa sesi alıyoruz, böyle yarım saniye kadar kapatıyoruz. Şu şekilde. Sevda bu. Bu aşka bir ad koyamadık mı? Parantezin içerisinde bir ezgi var. Ezgimiz bir bas yürüyüşü. En üst telin işareti olan şu işaret. Bize diyor ki en üst telden mi, fa diyez ve sol çal. Tam bu heceleri denkleştirecek şekilde. Vurdum. Bu aşka bir ad mi, fa diyez, sol koyamadık mı? Bir mutluysak bir ağlamadık mı? Bir kavuşup bir ayrılmadık mı? Ölümüne sevda bu. Aynı şekilde söyledim ama son bölümü bu sefer yükseltmedim. Ölümüne sevda bu. Karar sesine oturuyoruz. Yedinci pozisyonda bir solo çalmamız gerekiyor. Burada iki gitar çalınırsa güzel olur. Polifonik yapılmak için çok güzel bir melodi değil açıkçası. Daha çok soloya uygun bir melodi. Bir vur kapa yaptıktan sonra sol, la, si, do. Yedinci pozisyonda nota yerlerini bilmemiz lazım. Şöyle ki re diyez, mi, fa diyez, sol, la, si, do, re, mi. Bir de on ikinci perde mi'yi kullanıyor. Bu notaları önce ezberleyin bakın. Sol telinde burası sekizinci perdemiz. sekizinci perdeden itibaren sekiz re diyez, dokuz mi. Aşağıda yedi fa diyez, sekiz sol, on la. Aşağıda en alt telde yedi si, sekiz do, on re, on iki de mi. Bu yerleri biliyorsanız bu soloyu çalabilirsiniz bakın. Vur kapayı yaptık. Sol ile başlıyor, yani burayla başlıyor. Burada en alt teldeki notaların alternatifleri var ikinci ve üçüncü telde. Onları kullanmış oluruz. Az önceki gösterdiğim yerleri önce ezberleyin, yoksa çalamazsınız. Fa, sol, la, si, sol, la, fa. Bakın şurada bir parantez koymuşum. Bu parantezle yeni bir cümle başlatıyoruz. Yani şuradan şuraya kadar bir cümle, hemen üzerine bir yeni cümle ve buradan yine buraya kadar bir cümle. Hemen üzerine bir cümle. Sürekli e, bitirecek gibi yapıp bitirmeme bir bağlama var. Solo çalımlarında genelde solo yazımlarında bir adettir bu. Sürekli bir döngüye sizi sokuyor. Şuradaki sekizinci perde solden başlıyorum ikinci parmağımla. Sol, la, si, do, si. Devam ediyoruz, aşağıdayız buradan. La, la, si, sol, la, fa yaptım. Ondan sonra hemen parantez içindeki cümleyi hızlı bir şekilde bağlıyorum. Fa, sol, la, si, sol, la, fa. Sonra yeni cümlemiz buradan başlıyor. Fa, sol, la, si, la, si yapacak. Si, la, si, la, sol, sol, la, fa, sol, mi. Yukarıya üçüncü teldeki mi'ye çıkıyoruz. Sonra bu cümleyi yapacağız. Mi, fa, sol, la, fa, sol, mi. Devam, yeni bir cümle geliyor.
Mi, fa, sol, la, sol, la, sol, fa, fa, sol, mi, fa, re. Buna kulağınızı iyice alıştırın. Zaten el yürüyecektir. Sol, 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 fa, sol, la. Dört kere sol çalıp hepsini uzun çalıyor gördüğünüz gibi. Sol, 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 fa, sol, la, si, la, si, do, re, mi, re, do, do, si, si gibi bir bitiriş yaptı. En son tizde ince mi'ye vurup oradan geriye cümleyi tamamlıyor. Bunun tamamı işte tekrar tekrar çalınıp ezberlenir. Bir de çok dinlenir ve ondan sonra rahat rahat hep yedinci pozisyonda çalınacak. Bitirdiğinizde soloyu son si ile bitiyor. Burada bir vur kapa yapılabilir. Bir ömür geçse tam S hecesinde si minör yedili üzerinden vahde ritme başlayacağız. Vahde ritmimizi burada gösterelim. Si minör yedili böyle tutuyoruz. Ritim bu. Dümdü tek te tek düdümdü tek teke. Bir ömür geçse ayrı düşsek de ne sen bende ne ben sende bitmeyeceğiz of. La minörün altında fa diyez. Bakın burada la minörü tuttuk. Serçe parmakla fa diyez. Bitmeyeceğiz. Of gibi gidiyor. Burayla basla aynı gidiyor. Si, do, re, mi. Si ve do la telinden. Re ve mi ise şu bölüm e, alt telden çalınacak. Son mi de vursal diyor bakın. Of bekliyoruz. Gurur incinse, sabır tükense, kim haklıydı, kim yanıldı bilmeyeceğiz. La minör yedili. Yani la minörden yüzük parmağımızı kaldırıyoruz. Sol sesine yedinci sesi koyuyoruz. İki perde gerisi la'nın. iki V K iki defa vur kapa. iki defa vurup kapatıyoruz. Gördüğünüz gibi. Hareket bu. Kim haklıydı? Yani sözün girişi yaklaşık ikinci vuruşla beraber başlıyor. Kim haklıydı? Kim yanıldı? Bu akorda da aynı bakın. La, do ve sol basmıştık. Re majörde do ve sol eklemiştik. Kim yanıldı üstüne veriyoruz. Ondan sonra arpeje. La minörün altında yine serçe parmakla fa diyez tutuyorum. Bilmeyeceğiz. Son akora sıralı vurarak bitiriyorum bu bölümü. Burada bir boş ölçümüz var. Şu nokta boş ölçüyü gösteriyor. Yani bir ölçü boş sayacağız. Bilmeyeceğiz. üç, dört, Es. Bu aşka bir ad koyamadık mı? Bir mutluysak bir ağlamadık mı? Bir kavuşup bir ayrılmadık mı? Ölümüne sevda bu, Bu aşka bir ad koyamadık mı? Bir mutluysak bir ağlamadık mı? Bir kavuşup bir ayrılmadık mı? Bundan sonra aşağı. Ölümüne sevda bu. Vursal, gördüğünüz gibi vursalı yaptım. Bir dargın bir barışık arpej. İşte bizim hikayemiz. Yine sıralı vurarak bitiriyorum. İsterseniz son bitişi aşağıdan yukarıda yapabilirsiniz. Ara ezgilerimiz var. Bunları yukarıya yazmadım kalabalık yapıyor diye. Girişte şurayı mi minörü aldı. Bir dargın bir barışık. Tam bu si yedilinin olduğu yerde çalacağımız ilk ezgimiz şu. İkinci bir gitar varsa yanınızda o bunu yapabilir. Beşinci perdede kısa bare, K B kısa bare olmuş oluyor. Yani sadece alt iki teli. Böyle bir kısa bare yapıyoruz işaret parmakla. Burada küçük bir S ile başlıyor. Girişte nota yok. Es, la, sol, la, fa, la, mi, la, re diyez şeklinde çalacakmışız. Üst satır, bunu tab gibi düşünün. Burası en alt teli gösteriyor. Bu da ikinci teli. Yani ince mi telimiz ve ince si telinde çalacağımız notaları gösteriyor. Şimdi ne yapıyoruz? Es, la, sol, la, fa, la, mi, la, re. Bakın nasıl tınladı. La, sol, la, fa, la, mi, la, re şeklinde bir melodi. Bir dargın bir barışık dediği yerde la, sol, la, fa, la, mi, la, re yapıyor. Ondan sonra ikinci cümlede de diyor ki işte bizim hikayemiz. Yine oradaki sondaki mi minörde yediye kısa bare koyuyor bu sefer. Aynı iki parmağı yediye koyup si, la, si, sol, si, fa, si, mi. İkincide de bunu çalmamız gerekiyor. İlki neydi? İkincisi de buna cevap cümlesi gibi. Yanınızda bir solo gitarist olursa da bunları verirsiniz, öğretirsiniz. O da bunu ezberleyip çalabilir. Şarkı bu kadar. İyi çalışmalar, görüşmek üzere.